Evet.
Kırıldı mı değil?
Eski.
Evet.
Bu da yeni. Şimdi odakla Mert'ciğim.
İkisindekinin arasındaki fark.
Bak bitmiş, görüyor musun? Uzun zamandır bitik olan elektrikli bisikletimizin fren balatalarını değiştiriyoruz. Normalde bisikletçiye yaptıracaktım bunu ama sadece ön ve arka teker için 300 ila 800 arasında bir fiyat çıkabileceğini söyledi. Ben de tam 2 adet balata yerine tam 4 adet balatayı internetten sipariş ettim. Hem de sadece 278 liraya. Burada sizlere bisikletten çıkan eski balata ile yeni aldığım balatayı gösteriyorum. Bakın eski balata neredeyse bitmiş, demir kısmı gözüküyor ama yeni balatamız gayet kalın duruyor. 4 numara bir alyanla ön taraftaki balataları söktüm ve içi bu şekilde. Şimdi nasıl takacağım birlikte izleyelim. Şu an
Evet arkadaşlar, fren olmuş bulunmaktadır.
yani çok kolay yaptık ama
Evet. Kolay videosu buradadır.
evet, ama biraz sıkmamız gerekiyor. Bu kadar yeterli sanırım. Şimdi tekrar sıkacağız. Ve tekrar deneyeceğiz. Evet, şu anda sıkma işlemimiz başarıyla tamamlandı. Şu an lastikler çok rahat bir şekilde hareket ediyor. Ve frenimiz de çok sağlam tutuyor. Evet. Evet, sapasağlam oldu kıymetli arkadaşlar. Çok zor oldu mu? Hayır, çok kolay oldu.
Hayır.
Şimdi aynı şekilde arkayı değiştirelim.
Arkadaşlarım biraz elimiz kirlendi.
Parçalar yine bu şekilde aynı.
Evet. Az önceki gibi aynısı.
Bakalım bunu kaç dakikada değiştireceğiz.
Evet.
Evet.
Orası gevşedi.
Evet. Bunu şöyle koyduk. Şimdi bu gördüğünüz gibi.
Evet, az öncekinin
Evet.
aynısı.
Evet.
Kırıldı mı değil?
Bunlar bu şekilde çıkıyorlar. Tak diyor, sonra çıkıyor. Önce ne yapacağız?
Önce onları çıkartacağız.
Vidaları ne yapıyoruz? Vidaları ayrı ayrı koyuyoruz ki
Vidaları evet. Karışırsa yok.
daha işimiz zorlaşır, değil mi?
Evet.
Evet, bunların yerine şöyle kenara koyduk. Burası bu şekilde durmuş.
Evet. Orada bir tane demir bulacak ama küçük. Onu
Şunu şöyle düzelttik. Biraz daha düzgün yaparsak daha işimiz kolay olur. Bakın görüyor musunuz? İçinden bu şekilde balatalar çıkıyor. Çıkardık şunu. Bu arada bunun kendi şeyde bayağı güzel görünüyor ama az önceki gibi takacağız.
aynısı. Dayı sen bir tane yedek mi aldın?
4 tane aldık ya bu setten.
Hı, yedek almışsın.
Eski, bu da yeni.
Evet.
Şimdi odakla Mert'cim.
İkisindekinin arasındaki fark.
Bak bitmiş, görüyor musun? Bak hatta üst kısımdaki balata daha çok erimiş. Bu da yeni balata. Şöyle baktığın zaman zaten sağdaki eski balatanın eridiğini görebiliyoruz.
Evet.
Bu da şimdi takacağımız balata.
Evet.
Ama şu balatanın dışı bayağı kaliteli görünüyor. Bizim aldığımız kadar kaliteli bir şeye benzemiyor ama önemli olan zaten şu iç kısmı, balata kısmı. Şimdi bunu çıkardığımız gibi
Oradaki geri takıyoruz.
bunun altında bir de bilye var arkadaşlar. Orayı da göstereyim size. Bakın böyle bir bilye var. Hareket eden. Yeni balatamızı da taktık. Evet, bu çok daha kolay oldu değil mi? Oturtacağız şimdi güzelce. Buraya sıkıştırdık. Ondan sonra buradan geçiyoruz. Değil mi?
Onu oradaki demiri gevşetip gider bisiklet. Böyle bir şeydi. Şuradaki az önceki çivi gibi orayı şöyle yana doğru katlayacağız.
Şuraya ne yapacağız Mert'cim şimdi? Aferin sana. Mert sen bu işi çözdün ya. Bisikletçi bunu kaç yapacaktı?
2000.
300 ila 800 arasında.
Evet.
Mert'cim sallama lütfen. 2000 nerede duydun sen?
Dayı ne yapayım?
Sallamayacaksın. Bilmiyorsan bilmiyorum diyeceksin. Ki insanlar yanlış mı değil mi?
Hı hı.
Şu anda gitmiyor. Demek ki şu kısım biraz gevşetmemiz gerekiyor. Biraz şöyle gevşetmiyor. Evet, arka frenimiz de gördüğünüz gibi
Evet, arka frende mis gibi oldu.
cincik gibi oldu.
Evet.
Evet, şimdi hayırlı olsun.
Evet. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi öptüm, bay bay.